Bakın, bu kitabın adı Medeni Bilgiler. Bunu alacaksınız, teşkilatlarımızın, genç teşkilatlarımızın tümüne dağıtacaksınız.
Kürsüden talimat verdi, elindeki kitabın teşkilatların tamamına dağıtılmasını istedi. Seçim vaadi olarak da müfredata sokacaklarını söyledi.
İnşallah iktidar olduğumuzda ilkokuldan itibaren bunu ders olarak okutacağız. Çok önemli bir eser.
Medeni Bilgiler kitabını okudunuz mu? Dağıtıyor musunuz partinizde?
Hayır, dağıt.
Neden dağıtmıyorsunuz?
Yani biz partide dağıtılacak şeklinde söylemedik. Dağıtılması.
Eğer iktidar olursak bu kitabı okullarda okutacağız. Bu kitabı alacaksınız.
Ha.
Genç teşkilatımızın tümüne dağıtacaksınız.
Ha, evet.
Bundan sonra hediyemiz Nutk'un yanında budur. Niye dağıtmıyorsunuz?
Da bu kitaplar bildiğim yok.
İçeriğine hiç baktınız mı?
Ben bir miktar bak.
Dilerseniz okuyayım.
Ee, yani
Muhammed'in kurduğu din bütün ulusallıkların üstünde yaygın bir Arap ulusçuluğu politikasına dayanıyordu. Bu Arap düşüncesi ümmet sözcüğüyle ifade olundu. Türkler İslam dinini kabul etmeden evvel büyük bir millet idi ve Kur-an ı ezberlemekten beyinlerinin sulandığı ifade ediliyor kitapta.
abi ben buna asla karşı. O kadar.
Ama kitabı dağıttığınızı söylüyorsunuz veya dağıtacağınızı.
Kitabımızın dağıtılması gerektiğini, referans kitabı olarak dağıtılmasını söylen.
on iki yaşındaki bir çocuk şu ifadeleri okursa şuurlu yetişmesine ne kadar hizmet eder?